Kur'an'dan <clears throat> eğer Kur'an'ın bir hadiseye bakışını, mesela kadere bakışını çıkaracaksak, Kur'an'da gördüğümüz bir tek ayetten yola çıkarak çıkarmaya çalıştığımızda çuvallarız. Kur'an'ın her ayeti bütün bir Kur'an gibi, bütün bir Kur'an ise bir ayet gibi okunmalıdır. Anlatabiliyor muyum? İşte burada parçacı yaklaşımın parçalayıcı dili gündeme geliyor. Parçacı yaklaşım parçalar. Bağlamından koparıyor önce. Öyle ki, öyle üstadlar veririm ki, isimleri etrafında fırtına kopmasın diye, o çok büyük üstadlar çünkü, vermeyin burada misaller. Mesela takır takır وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا sünnet konusunda takır takır okunan bir ayettir. Alakası yoktur. Bağlamı Allah Resulü'nün dağıttığı ganimet ve feylerle alakalı. Anlatabiliyor muyum? Efendim, yani siz nasıl bunu alır da bağlamından koparır da hiç bağlam ait olmayan, anlatabiliyor muyum, bir şeye efendim, işte o hevasından konuşmaz efendim. وَلَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Siz bununla hadisi ispat için bu ayeti getirdiğiniz zaman çuvallarsınız. Ne alakası var? Buradaki in huve'deki huve Kur'an'dır. Göz, gözümüzün içine baka baka söylüyor zaten. Burada ihtilaf mı var? Yani Allah Resulü bu Kur'an'dır diye bize nakletmişse o Kur'an'dır. Hevasından demez bunu. Anlatabiliyor muyum? Buradan yola çıkarak hadisi, sünneti ispata böyle bir ayete alet etmenin gereği yok ki. Onun hadisi, sünnetin ispat için böyle bir kullanıma da ihtiyacı yok. Yanlış istidlalden doğru bir sonuca varamazsınız ki. Yanlış kullan. Daha neler, daha neler. En yaygın olanlar bunlar. Onun için parçacı yaklaşım, bağlamından koparıcı yaklaşım. Peki nedir? Bu konuda ne kıyası teklif ederim? İşte kıyasi yaklaşım bu hatayı getiriyor. Çünkü kıyas parça ile parça arasında yapılır. Bu konuda en doğru yöntem istikradır. İstikra yöntemi. Yani konuyla ilgili tüm bir birimleri, tüm bilgiyi yığıp bu bilgiler arasında değerlendirip optimal bir değerlendirme, yani dengeyi bulup o denge üzerinden Kur'an'ın bakışını yakalamaktır. Bu budur. En kısa söyleyeceğim budur. Bunu yapmadığımız sürece e, ikisi de Kur'an'dan yola çıkar. İkisini de Kur'an söylemiştir. Aslında ikisini de Kur'an söylememiştir. Çünkü ikisinin söylediği Kur'an'ın yarısı. Biri yarısını söylüyor, öbürü de yarısını söylüyor. Bir bütünü iki parçaya bölmüşler, ikisi de birbiriyle tokuşturuyorlar. Kullu hizbin bimâ ledeyhim ferihun. Kur'an bunu söylüyor zaten. Her hizip kendi elindeki parçayla övünüp duruyor. Her parça doğrudur.
Her parça da, ama her parça hakkın kendisi değil, hakkın